Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Luna Park'a atlıyoruz. Bir tane adam düştü. Ben biraz geç kaldım. Bir kişi daha geldi. Güzel, bunu vurduk. Arkada bir daha var. Hemen şunun taramalısını almak istiyorum. İki tane pompalı adama karşı bayağı zorlandık. 2 level kaskı vardı, onu alacağım. Güzel, burayı temizledik. Başka düşen olmadı diye gördüm. Şöyle hemen lootumu yapacağım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Şurada bir çatışma sesi daha duydum. Gördüm arkadaşı. Kardeşim öyle meydanda lootlarsan kusura bakma. Arkada da bir ses var. Oraya da gitmek istiyorum hemen. Gördüm. Evin içinde. <laughs> Leyder. Kusura bakma kardeşim, sen de yani. İkidir loot yapan adamları arkalıyoruz arkadaşlar.
Bir araba sesi daha. Aman Allah'ım. Nereden geldi bu 4x? Adam Allah'tan motordan inemedi. İndi böyle bir havaya falan uçtu. Yoksa bizi vurabilirdi yani. Neyse, bize motor getirmiş oldu. Bu motorla drop'a gidebilirim. Uçağı bekleyip. Evet arkadaşlar, motoru bıraktım. Araçla devam ediyorum. Motoru sürmeyi pek sevmediğimden dolayı böyle etrafa bakına bakına gidiyorum. Adam görürsem çatışmak istiyorum. Böyle köprüye de yaklaşıyorum bir yandan. Eğer küçülürse hemen köprüyü tutmak istiyorum. Köprüye doğru, öteki tarafa doğru küçülürse harita. Hatta şimdiden gideceğim köprüye. Gelen var bir tane. Nereye kaçıyorsun güzel kardeşim? <laughs> Kafasına bir tane yiyince geri kaçmaya başladı. 6 kill. Son 42 kişi var. İyi, güzel ilerliyoruz. Bakalım diğer alana nereye atacak? İnşallah adaya atar.
Araba geliyor. Araç drop'a gidecek sanırım. Sol tarafa da bir tane araç gitti. Evet, geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Onun bot olduğunu anladım ve bilerek vurmadım. Arkadan gelen gerçek adamı vurdum önce. Evet, güzel bir 2 kill oldu. Burada güzel bir akıl oyunu. Adamın da bizi görmemesi önemliydi tabii ki. 9 kill. Muhtemelen o önümde gördüğünüz botu ezmeye geliyordu aracıyla. Bilerek sıkmadım ben de anlamasın diye. 5.56 mermim biraz azaldı. Araçla gidip o yolda vurduklarımı lootlamak istiyorum. Bu arada safe'i tam köprünün ortasına attı. Nereye küçüleceği daha belli değil. Nereye gidiyorsun güzel kardeşim? Varsa danger. Hop, araç var. Patlamak üzereydi aracı. Son anda iyi sıktı. Hemen bandaj dönüp şöyle sola gitmek istiyorum. Şu an muhtemelen kit basıyor. Nereden sıktı göremedim. Muhtemelen evin içinde. Evet, evin içinden ses geliyor. Kit basacağım.
Nereden sıktığını tam olarak göremedim. Evet, camdan sıkıyor. Yine headshot. Kask gücü kırılmış olması lazım şu anda. Aşağıdan. Arkadaş ne bitmez mermi varmış adamda ya. Sonunda Korona 101. Gerçekten merak ettim yani şimdi mermisi bitmiş mi bitmemiş mi? Bir tane daha araç geliyor. Çok sıktım. Bu da çok. Kardeşim sen nereden geldin? Luna Park'tan uçarak geldi. <laughs> İnanılmaz. Yalnız şimdi burada olduğumu biliyorlar. Ve köprüyü tutabilirler. O yüzden tekneyle geçmeye karar verdim şu an. Şurada tekne vardı, görmüştüm. Evet, güzel. Yeleğimizi ve kaskımızı yeniledik. Bu güzel oldu. Araç geliyor. Ne yapıyor? Sıkmayacağım yerimi belli etmek için. Ha, indi araçtan. Ne yapıyorsun güzel kardeşim? Ve evet. Bire bire kaldık. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum. O benim silah sesimi aldı. O benim nerede olduğumu muhtemelen biliyor. O yüzden yer değişmek istiyorum şu an. O arkadaş ne yaptı öyle? Nereye koşuyordu? Evlerde olabilir mi acaba?
Şu evlerde olma olasılığı yüksek. Evet. Göremedim. Nereden sıktığını biliyorum ama nerede olduğunu tam olarak göremedim. Oo, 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 oo. Sakin sakin. Bir tane daha vursaydı ölüyorduk. Gördüm. Allah. Evet. Güzel bir maçtı. 15 kill ile birinci oluyoruz arkadaşlar. Oh, en sonda mini ile gerçekten çok kötü ateş ettim. Ama adam da kötü ateş etti. Biraz şanslıydım. Evet, güzel bir maçtı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim.